İdrar kaçırmayı ikiye e, bölmekte, yani kadınlar ve erkekler olarak ikiye ayırmakta fayda var. E, erkeklerde idrar kaçırma e, genellikle sinir sistemi bozukluklarına bağlı e, olabilir. Bir de geçirilmiş cerrahilere bağlı olabilir. E, aslında gene de ikiye ayırmak gerekir. Çocuklarda ve e, erişkinlerde olarak ikiye ayırmak gerekir. E, erkeklerde az önce de söylediğim gibi e, genellikle sinir sisteminin hasarına bağlı. Nerede olur hasar? Beyinde olabilir, omurilikte olabilir veyahut da e, innerve ettiği organ dediğimiz bu e, idrar tutmayı sağlayan organda bir takım sinir hasarı olabilir. Bir bu. İkincisi e, bu geçirilmiş cerrahilere bağlı idrar tutmayı sağlayan e, sfinkter dediğimiz mekanizmanın bozukluğuna bağlı e, olabilir. Bunların hepsinde e, ayrıntılı değerlendirme gerekir. Kadınlarda ise e, yine e, özellikle çok doğurmuş kadınlarda e, bunu görürüz. İki tiptir bu. Stres inkontinansı dediğimiz öksürükte, aksırıkta, merdiven çıkarken gibi. Yani stresli durumlarda karın içi basıncının artmasına bağlı idrar kaçırmaya e, diyoruz. İkincisi e, bu da aşırı sıkışmaya bağlı. Sıkaş, sıkışma inkontinansı. Yani ani sıkışmaya bağlı sıkışma tipi idrar kaçırma. Bu da e, genellikle aşırı aktif mesane dediğimiz mesanenin kendi başına buyruk olduğu e, durumlarda e, olan kaçırmalar. E, bir de e, yine sinir sisteminin hasarına bağlı yine kaçırmalar olabilir. Yine aynı şekilde erkeklerde olduğu gibi beyinde, beyin omurilikte veyahut da e, organlarda, yani mesaneyi e, uyaran sinirlerde bozukluklara bağlı idrar kaçırmalar olabilir.